Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Wow haritasındayız arkadaşlar.
Start the match.
dört kişiyiz. Tekli mod gireceğiz. İyi seyirler.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi Wow modundayız. Mustafa var, Mahmut var, Yahya var. sekiz saniyemiz var. Gençler iyi oyunlar.
Hoş bulduk abi.
Ne yaptın Berat Çınar, nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar bu arada yanımızda Berat Çınar da var.
<laughs> En başına kılıç. Abi var.
Geliyor.
Abi bunu hepsini vuruyorsun hemen.
Oo, canı çok az. Vurduk da bayağı. Nerede doğduk?
Abi.
Burada da var önümüzde.
Bu da
Lan zıplama tuşuna bastım Berat Çınar ya. Berat Çınar zıplama tuşuna bastım abim lan. Nasıl ölmedin sen? Berat Çınar zıplama tuşuna bastım abim daha yine. Burada, burada.
Ba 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 ba. Abi bunu hepsini ölüyorsun hemen.
<laughs> Hepsini öldürüyor mu? Geliyor.
Bu ne? Böyle bir şey bu P U B G.
Berat Çınar dur. Mermimiz bitti Berat Çınar be. Abi Uzi çok kötü abi.
Bu tuttu evet.
Bak geliyorlar. Geldi.
Önümde.
Önümüzde aynen. Hah böyle alacaksın, gördün mü abi? Şimdi vektör var.
Victor. Victorus var bunda.
Bir de koya koya hepsini adam abim.
Buradan geldi. Abi Thompson uzaktan çok kötü.
Bundan sonra ne geliyor meye atacağız. Sen bir doksan geliyor. Herhalde bundan sonra bir doksan geliyor.
Çık Mustafa.
Mustafa evinden.
Aa!
Ama bundan sonra bir doksan geliyor. Ama bir doksan yok. O bir doksan.
Kar.
Vur.
Vay be. Kar doksan sekiz geldi. Berat Çınar, nasıl geçeceğiz şimdi Kar doksan sekize? Sence?
İki tane iki tane vur adamlara geçersin artık.
Po- adam pompalı attı, vurduk da Berat Çınar ölmedi.
O da P doksan. Biz, ama biz P doksana geçtik.
Neredesin?
Bu nedir?
Nasıl ölmedin ya body shot'a?
Para mı?
Body shot.
Bu halan canlı bir. Uy. Bunu şu an, şu an artık
Bu silahın adı M yirmi dört.
yedi dört.
Evet.
Yedi dört.
Arkadan geldi. Sağ sol her yer dolu.
Bir oyayım bundan. Bir ya. Ben bir kere bundan oynadım. Birinci oldum. Bunlar bundan sonra keşke.
Geliyor Berat Çınar. Canımız niye dolmuyor Berat Çınar?
Bunda can doğmuyor.
Canımız dolmadı Berat Çınar ya.
Bunda can doğmuyor.
Can dolmuyor mu?
Evet.
Bence doluyordur abi.
Evet bence doğuyor.
Bak sekiz saat oldu güzel yaşması. Ha, no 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 no. No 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 no. Tane yedi. Vuramadım abim ya.
İyi vurdu Berat Çınar.
Ama düdüdün. Abim ama düdüdün.
Dur Berat Çınar.
Bunu hep bir P doksan. Oha kırmızı. Abi. Bak yirmi on altı. Ben hala hepsini yeniyoruz.
Aha.
Bu şeyin adı ne? Abim bu şeyin adı ne?
V S S abi.
Ah be arkamdan.
Arkamızdan gelmiş değil mi?
Evet arkamdan, arkamdan geldi.
Abi V S S'in mermisi yirmi saatte mi doluyor? Ciddi misiniz siz? Öyle artık.
Can istetiyor mu?
Arkadaşlar önümdeler. Bu, burada bak.
Tek tek. Oo, hem de biz seni dövmedi. Arkanda, arkasına basmadı bir de.
Evet abi.
Oha.
Aha vurduk. Yes.
Yes, işte senden.
Gördün mü Berat Çınar kaç kill? yirmi beş kill. Mahmut da on sekiz kill. Mustafa da on yedi kill. Yahya da on dört kill. Toplam üç bin iki yüz seksen vurmuşuz Berat Çınar, çok iyi.
Abim hadi detler.
Tekrar mı oynayalım? Tamam, bir tane bizimkilere selam verelim.
Evet, bu tut.
Hadi bu tutacak değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Hem de birinci oldun.
Start the match.
Ben
Gençler, ellerinize sağlık.
Start the match. Start the match.
Mustafa, Yahya, Mahmut.
Senin eline sağlık.
Arkadaşlar videomu izleyip kanalıma abone olursanız seviniriz. Böyle bir Wow modu çektik. Güzeldi. Hemen şuradan Wow modunun eser kodunu da söyleyelim size. Bunun eser kodunu nereden söylüyoruz? Aha burada.
ben
Hemen eser kodunu söyleyeyim arkadaşlar sizler için. Çift sıfır sekiz üç yüz otuz yedi altı yüz seksen üç. Eğer oynamak isterseniz arkadaşlar güzel bir eser moduydu. Biz şimdi farklı Wow modlarını denemeye devam edeceğiz. Videomu izleyip kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Demek istediğim şey var mı Berat Çınar?
Hoşça kalın.
Başka? Ne demek istersin başka?
Nasıl bir şey demedim.
Neden?
Hoşça kalın.
Tek bunu mu diyorsun?
Evet.
Başka bir şey demiyor musun?
Demiyorum.
Bir de bay bay de.
Bye bye.
Hadi <laughs> görüşürüz arkadaşlar.
Hadi hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.